Arkadaşlar hocam yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni dizdiğimiz hesaptayız. Yeni bir karakter dizdik. BP dizeceğimizi söylemiştik. BP'ye geçiş yaptık. Bunun başlıca sebepleri arasında şöyle bir şey var. Asas ile farm atıldığı zaman maalesef ki tam performans bir şekilde nakit para kasamıyorsunuz. Zaten slotlardan 6-7M gibi bir nakit para geliyor. Sen bunun 2-3M'ini pota harcadığın zaman da Asas'ta bir saatte 3M 4M kasmış oluyorsun. O yüzden buna geçtik. Asas'taki itemlerimiz yeterli olmadığı için BP'de en azından güzel bir BP ortaya koymuş olduk. Yaklaşık 3 ay geçti bu serinin üzerinden. 3 aydır aktif olarak Zero'da 0-1 BP ile başladık. Geldiğimiz son nokta şu an için bu itemleri birazdan göstereceğim ama Talya ile ilgili bir bilgi vereceğiz. Talya nasıl yapılır onu göstereceğiz. Ve de Talya'nın kazancını göstereceğim. Ondan sonra da bakacağız. Abone olup like atmanız için gerçekten çok değerli. Şuradan şey muhabbeti var. 15M'e geldim işte ben buradan 15M verdim. Falan kar aldım. Millet tekte alıyor. Yeni çarın hatırına bir tane kırmak istiyorum. Bu değil. Aynen. İlk seçeneğe basıyoruz. Üçüncü seçeneğe basıyoruz. Bu üzerimize kutu olarak gelmiyor. Direkt 15M'i buradan yes dediğimiz takdirde veriyoruz. Kardeşim millet tekte alıyor. Attım. Crimson Robe. Yani
Sabaha kadar namaz kıl ne fayda? Ahirette sormazlar mı adama bu garip de senin çocuğun diye. Büyüğüne gelince bal börek, buna gelince.
Cevdet sus.
bir kere güldürsen şuradan Rof'u verse mesela satsak 14'e 15'e satmaya çalışıyorlar. Çarı dizeceğiz ya. Bir tane daha kırayım bir tane. Son bir tane. Bu video içerisinde <laughs> yeni bir başlangıç olduğu için şey yapacağız. Hadi güzel bir başlayalım ya. Son ama. Yes'e bastım. Bone Crusher. Kardeşim bizde şans değişmez maalesef. Bizden başka kanallara itibaren. <laughs> Ulan en kötü kanal benim galiba ya bu şans konusunda. Bu ikisini satalım. Ondan sonra bir Talya yapalım. Talya ile ilgili bilgi verelim. En sonunda da itemleri tanıtalım. Evet, Talya nedir? Neden oluşturulur? Öncelikle onu söyleyeyim. Talya'nız BP Priest oynuyorsanız eğer karşınıza çok sağlam milyonluk, 2 milyonluk asaslar, warrior'lar falan denk geldiğinde farm slotlarında kendinizi korumanız için gerekli olan bir itemdir. BP Priest'e ne kadar çok item olursa olsun kırılgan bir çardır. O yüzden Talya kullanılır. Nasıl yapıldığını da gösteriyorum. Armor of Destruction'a tıklıyoruz buradaki kaçıncı seçenek? 5. seçenek. Ondan sonra senden Hellhound'dan düşen Talisman of Destruction istiyor. Bir de Silanlardan düşen Iron Bar istiyor. Silan olur.
Ultra olur. Bunlardan düşen itemleri istiyor yani. Vulkan, Vulkanlı olur. Neyse buradan aktif dedikten sonra 10 tane birlikte deneyeceğiz. Şimdi bundan 10 tane üzerimize alıyoruz. Evet, üzerimize 10 tane aldık. 10 tane aldıktan sonra da bizden Silver Coin istiyor. Bu da önemlidir. Bu da önemli bir detay. Aşağıda Talia Armor'a basıyoruz. Sondan 3. seçenek. Buradan da Talisman of Talia, yani Hango Warrior içerisinden atan görev eşyasını istiyor. Bu şekilde tıklıyorsun. İlk başta 500 RK para da veriyorsun. İlk seçeneğimizde zaten yazıyorduk oyun olarak. Şöyle hızlı hızlı üretelim hocam. Ver kardeşim talyaları. Umarım bolca dagger veyahut da arrow atar. Okçular kanser ediyor çünkü. İki tane daha buradan var. Bir de bunları rastgele atıyor. O da önemli. Şans faktörü de var tabii ki. Bu dagger ve arrow talyaların kendine özel bir değeri de var. Buradan kar etme olasılığınız yüksek ettik. Ben daha öncesinde 1000 tane, 1000 tane diyorum. Birazcık baktım yani. Kırdım. Bankada var. Göstereceğim şimdi. Ne kadar para harcadığımı, ne kadar kazandığımı göreceksiniz. Böyle ilki Axe çöp. Glacier çöp. Sword okey kullanılabilir. Glacier çöp. Sword okey. BR dursun. Arrow güzel. Lightning çöp. Evet alamadık. Alamadık ama daha öncesinden almıştık. Neyse şimdi bankayı göstereyim. Evet hocam. Şimdi bankamızda 66 adet denedik bu arada. 45M nakit para harcandı. 10 tane dagger talya aldım. Bunlar flame'ler. Bu BF'de işinize yarıyor. Kulelerden az hasar alırsınız. Lightning'de kitlerlerse diye belki üzerimizde duruyor. Club'dan 4 tane var. Arrow'dan 5 tane var. Sword çok para edeceğini düşünmüyorum. Sword değersiz. Spear da para eder. Spear'dan 8 tane var. Bunların değerleri. Şimdi burada değerlerini yazdım. Dagger'dan 10 tane olduğu için 50M buradan para geldi. Bu 6M, 7M, Zero'da en son bıraktığımızda 7M civarıydı. Burada 5M'miş. Yani en son baktığımda pazarda 5M gözüküyordu. Spear'lar 2M, Club'lar 2M, Arrow'lar da 4M olarak. Yani totalde 96M'lik bir gelir sağladım. Kayıttan önce yaptım bunları çok fazla göstermeyeyim diye, zaman geçmesin diye. Giderimiz de 45M, 36M nakit gidiyor. 4M Iron'dan 5M talismanlar. İkisi de 1000 tane almıştım ama kullanılmadı hepsi. 44M net kar satmak isterseniz eğer. Ama çok hızlı satılacağını düşünmüyorum. Bir tane daha falan korkacağım bu arada. Nedense bir yükseldim. Bir de artık çarı falan dizdim. Tam dizilemedi en son baktığımdan da her neyse. Neyse. Tanıtacağım birazdan çarı. Ver hocam. Yok ya kötü valla.
Messi derin düşüncelere dalmış gibi.
Hayat kötü. Hayat kötü. Şimdi char tanıtımına geçiyoruz. Talya basmak da sizin için kar ettiren bir işlem olabilir. Bunu da belirtelim. 15-45 M yaktık. Vallahi 45 M yaktık. Evet hocam, yeni farm makinemiz. Bunu kapat. Çok boş bir etkinlik ya. Hiçbir şey vermiyor. Neyse. Yeni farm makinemiz şu şekilde. 2 parça 9 fabriğimiz var. Geri kalanı 8. Full old'daki set var. Yürüyerek var. <laughs> 7 DS'miz var. 8 Iron Impa'mız var. 2 tane large break'imiz var. Bir de HP setimiz var. Yani ilk başladığımızdan çok çok ilerideyiz. Fazlasıyla ilerideyiz. Bu çarın ederi de yaklaşık çar da dahil 35, 36, belki de 38 GB civarı. Diğer yan çarı 50'ye mi ne bozmuştuk? 53'e falan. Bozarken de sıkıntılar yaşandı. Zaten bir 14 GB'sini yaktık. Buna ekleyeceğim bu arada. 21'inde maaşımız yatıyor YouTube üzerinden. Ekleme yaparız ya da bir şekilde çarın üzerine koyarız. Çıtırlık, farmlık. AP'sini hemen gösterelim. AP'si ne kadar? Basılı mı? Basılı. 3254. Buraya bir tane atak koysan 3320. I will alsan 3400'ü zorlayacak. Totto'sunu da koysan 3450 civarında bir AP'ye sahip Battle Priest'i dizdik. Atak kanadı yok ama atak kanadının bir şekilde bulunması lazım. Çarı farmda denedim. Şöyle. Yarım saat bol farm attım. Bir tane rage aldık. Bir tane fragment aldık. Yarım saatte gittim. Rol döndüm. 16M. İnanılmaz iyi. Zaten bu boldan atabileceğim farmdan dolayı güzel bu oyun. Bu şekilde yavaş yavaş kasacağız işte. Şans oyunundan uzak bir şeyler olacak. Falan koruda hani belki yayıncı şansı patlar bir tane alırız diye denedim de olmadı.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Yok bizde yok o. Bizde daha yüklenmedi o yetenekler. Yüklendiği gün ama içinden geçeceğim. Yani yüklendiği zaman harbi içinden geçeceğim. Merak etmeyin. Bu şekilde hayırlı uğurlu olsunu alırım. Güzel bir çar oldu. Tatlı bir çar oldu. Ne yapacağız? Hedeflerimiz var tabii. İlk hedefimiz Draki almak. Ondan sonrası da Warrior Earring dizmeye başlarız. Sonra Favorin dizmeye başlarız. Zaten itemleri de ucuz BP'nin şeye nazaran. Rogue'ye nazaran. Bir tane kok alacaksın mesela 6 GB artı 1 yapacaksın 18 GB. Burada Lili mi almaya kalksak 6 GB'ye artı 1'ini alıyorsun ya da 7 GB'ye. O civar bir şey olması lazım. Favorin'in artı 1'i zaten 6 GB. Öyle öyle öyle. Rahat rahat çarımızı dizeceğimizi düşünüyorum. Yayınlar esnasında da farm atacağım. Farmdan drop aldığımız kesimleri de videonun bir kısmına ekleyeceğim. Ondan sonra ne kadar kastık, bu kadar kazandık falan diye bilgisini verip videoyu kapatacağım. Bu seri böyle ilerleyecek. Eğer donate falan gelirse de ayrı bir şekilde atacağım. Kendi paramla asla bir şeyler denemeyeceğiz gibi duruyor. İddiadan parayı vurmadığım sürece. İddiadan parayı vurursam denerim.
Benim olacak fıstık. Bineceğim üstüne, vuracağım kırbacı, vuracağım kırbacı.
Hocam biz yayın esnasında kayda değer hiçbir drop alamadık. O yüzden koyabileceğim maalesef ki hiçbir şey <laughs> yok diyormuşum falan. Her neyse birazcık farm atmaya çalıştık. Attığımız farmı göstereyim ben sizlere. 31 tane TS oldu. Bu fragmentleri zaten görmüştünüz. İki kere JR'ye girdim. JR'yi de kazandım. Bir adet de Draki'den BB'mizi almış bulunmaktayız. Bu DS'le geçmemizdeki asıl neden zaten Pandora 1'de JR'lere girebilmekti ve de girebiliyoruz artık. Pandora 1'de Humansanız ve de JR'ye giriyorsanız %70 ya da %80 arası bir kazanma oranı ile kazanabiliyorsunuz. Maksat 1'de girmek ama 2'de girerseniz Karuslar daha baskın. O yüzden bir şey demiyorum. Umarım şimdi birazdan tekrardan yayına gireceğim. Güzel droplar alırım, araya koyarım. Sohbet muhabbetimizi ederiz. En sonunda da ne kadar drop almışız 2 gün içerisinde onları gösteririz. Bence güzel farm attık. Fena değil. 3M'den nakit para var. Ne döndük? Troll döndüm. Birazcık şey döndüm. Mastodon döndüm. Birazcık da Stone Golem öyle sağ sol yaptık 3-4 saat boyunca. Kendim de bir saat çıktım. Droplar maalesef ki az ama göründüğü üzere. Neyse bugün tekrardan bir Evil Wizard atacağım gibi duruyor. Evil Wizard'ı severiz. Şansımızı bir yoklayalım. Ve bugün bir tane X-Raptor lazım. Tamam mı? İki tane de Trial lazım. Bir tane Rons. 4 drop aldık. Kaçtık gittik buradan. Bir saat, 1,5 saatte ondan sonra da gideriz TB döneriz. <laughs> Bir yazılım varmış. Oto item basıyor. Bankaya atıyor. Alıyor pazara koyuyor. Duydum hiç. Evet duydum. Onun bana videosunu da attılar özelden. Biz de deriniz. Bizde de bir
Her şeyi çözmüşsün hemen reis. Bravo. Biz de deriniz.
derinlik var yani. Yayını beğenmeyi unutmayın bu arada. Burada düşen en iyi item nedir? Trial aldık. Onu da yaktık en son. Buraya da daha yeni geldik ya. Yeni açtık. Hoş geldin. Çekme slotun. Oğlum aşağı geçsene. Ya adamın yapacağı çok basit. Alttaki slotu dönecek şu üçlüyü. Burada da üçlü dönüyorsun zaten. Bir tanem hayatımın anlamı. Biz iki kişiyiz. Burada altılıyı dönebiliriz. Ama uzak olduğu için oradan oraya gidemiyoruz. Nasıl anlatabileceğim ben sana? Ben burada dönüyorum saatlerdir. Allah akıl fikir versin güzel kardeşim sana. Vallahi Allah akıl fikir versin. Yeni serverda açarız bir tane asas. 8 MD basmaya çalışırız. Bastıktan sonra da bütün server'ı altına üstüne getiririz. Bir de yandan bir tane BP kasarız farmlık için. Olur gibi.
Bu arada 83 ringler yeni serverda o kadar pahalı oluyor ki. Alınmaz yani. İnanılmaz zarar ettirir insana. Kendin kasman daha mantıklı yeni sunucuda özellikle. Bir de exp kasabileceğin slot da bulabiliyorsun, ekip de bulabiliyorsun her yerden. Çünkü Apos partisi oluyor, Paramın partisi oluyor ve de bunlar taksi olmuyor. Kendiliğinden oluyor. Yani normal sen ben gibi kullanıcı oluyor. Biz genelde yeni seviyede ekiple bir 3 ay sonra falan geçiyorsun. En başı da keyifli oluyor ya. Kanka yeni sunucu için benim Apos kapatma gibi bir düşüncem var. Chat'te Legion var. Yani şu an yok da onunla bir şeyler yapabilirim. Yani iki bilgisayardan daha çok bir şeyler olabilir yani. Hem yeni sunucu açılana kadar da birazcık zaman geçer. Kitle mitle de artar. 10.000 aboneye geçeriz diye tahmin ediyorum. O zaman benden bir 3 bilgisayar ya da 4 bilgisayar. Bir tane de Doğa ayarladık işte. O Legion yapalım demişti. Belki yaparız. <laughs> Kısmetse bir sunucuda 3 tane apost kapatmayı düşünüyorum. Ama tabii uçarları göstermem video içerisinde. Yani nerede olduklarını göstermem. Sadece dönerim. Oradan gelen parayla da bir şeyler yaparız. Çok çılgın para geliyor oradan. Dile izlemek daha iyi olur. Kanka çok gelemiyor. Yani şu an için ne diyeyim sana? 300, 400, 500 lira için yapılacak iş değil o. Ünlem item maalesef ki yok. Lan adam çekiyor. Görev mi yapıyor acaba adam? Hani böyle GB 1000 lira olur, 2000 lira olur, 3000 lira olur. O zaman için dersin ki hadi en azından değdi benim kanser olmama. Ama yok abi. Şu an günlük 2 GB kasacağım da satacağız da aylık 18.000 lira yapıyor zaten. Ne yapayım o parayı ben? 18.000 liraya bir de değmez ya. Kanser olduğuna değmez anasını satayım. Git kendin paranla al bir şeyler, 18.000 lira bas yatır. Çarına ekle, daha mantıklı. Hem de 18.000 liranın 3'te 1 fiyatına adam bıçaklayan tanıdıklarım var. Yok abi. Bak şu an YouTube gelirim 6.000 lira falan. 6.000 liraya giderim sarma sigaramı delikanlı gibi içerim. Ama 6-7 bilgisayarla bir şey yapmam şu an. Daha fazla izlenir mi? İzlenir evet. Şu an mesela en son attığım video 7000 bine izlendi. 6.5-7000 arası. Ya da ne bileyim bazı videolar izleniyor 8K, 7K değişkenlik gösteriyor. 16 bilgisayara ya da 8 bilgisayara dönsem 2 katı izlenir. Ama cidden olmaz ya. Yazık ömrüne yazık anasını satayım. Abi aynen merakından izliyor ya. Bir de daha fazla içerik bulabiliyor. Adam mesela bir günde üstüne biniyor mesela. <laughs> 16 tane içeri var. Bir günde 40 tane MS atıyor. De 50 tane MS'ye girdik. De ayrı bir video çek. Her gün yapar bir de bunu düzenli olarak. Ama bir zamandan sonra hep aynı şeyleri yapıyor da. İzlenebilirliği yok ki. Tamam bir kere gösterdin, döndün. Ondan sonra tekrardan aynı şekilde, tekrardan aynı şekilde. Yine 2 GB kazandık, yine 2 GB kazandık.
Bilmiyorum, bana çok mantıklı gelmiyor. Yani bir kere gösterdin tamam, Evil Lizard ne attı gördük. Ya da Bora Balrog Farm ne attı gördük. Biraz geç mantıklı değil mi? Sanki mafyalar slotlara çökecek, bizlere bırakmayacaklar. Abi birazcık geç başlarsan asıl çöküyorlar. Oyunun en başında item olmadığı için sen alabiliyorsun. Ama geldin 3 ay sonra, mesela ben başladım başta 3 ay sonra geldim benim slotuma. Alamazsın onu benden. O slot benimdir yani. Baştan kapman lazım. Yoksa çok zor. Tek PC aylık etkinlik JRB'de ve günde bir saat 50 falan, çok strese gerek yok. Aynen öyle. Aynen öyle. Ya da bak en iyisi bir zamanlar oyundan keyif aldım. Tek başıma <clears throat> CZ'de farm atıyordum Sirius zamanı. Yan tarafta da Urukai'de bir tane çar vardı.
Şarkıyı kıs.
Ne oluyor lan? Depresif manyak yok. O depresif manyağa ben baktım. Kanalı var abi. İnanılmaz. <laughs> Videolar falan atmış. Gelse ben araslayacağım bu sefer onu. Gelmiyor ama. Abi bir gelse. Denk gelse şu an yayındaysa izliyorsa. Abi bak. Benim yatırımımı o gün içinde dediler bana, biliyor musun? Post çarım var. Kendi şeyini toplatıyorsun millete, fiyatını arttırmaya çalışıyorsun. Videoyu attım. Video atıldıktan sonra direkt 70k oldu. Şu an 100k ve de onun değeri Zero'da 230 lira 240 lira falan çıkacak. Ama şu an için alınmaz söyleyeyim. Şu an alma. Zero'daki sunucu sayısı düştüğü sürece 6'ya inecek galiba bir sonraki şeyde. Biz de deriniz bir şeyler duydum. 7 şu an galiba, 6'ya düşürecekler orayı. 6 server'a. Oradaki küçülme topu buranın fiyatıyla aynı olacak. Burada şu an 200K mı 280K mı? Kaçtı lan burada? Bir fiyatlarda ama yani kazandırdık birilerine. Kendimiz kazanamadık ama. Paramız yoktu. Olsaydı alacaktım. Yemin ediyorum alacaktım. Kenarda böyle bir 5 5 5 5 adam attı onu. Daha yapabileceğim bir şey yok. <laughs> Maalesef yapabileceğim bir şey yok. What you gonna do like that? Devam edebiliriz. Demek ki bir 5K'ydı 120K şu an buyu. Sen alıyorsun diye almadın. Ha işte. Sen güvenmezsen yayın alırsın öyle. Çok dalga geçilmişti küçülme topuna. Artmaya başladıktan sonra yorumlara yazıyorlar küçülme topları ne oldu falan pişman. Ne kadar kazandın, ama ben kendim toplayamadım. En son 2000-3000 tane mi ne vardı, onu da satmıştım. 70-80K'dan mı? Telefonla konuşuyor kral. SV'de atmıyor. GB ne zaman çıkar? Yavaş yavaş çıkıyor.
Bir de yeni sunucu geldiğinde buradaki itemleriniz duruyorsa eğer hemen satmazsanız zarar etmezsiniz hocam. Bir galyana gelip tüm itemlerimi satayım kıvamına girersen yeni sunucu geldiğinde, bunu da tavsiyesini vereyim. Hani hazırlıksız yakalandınız diyelim. Direkt satmaya çalışmayın itemlerinizi. Yoksa zarar edersiniz. Sonrasına doğru 1-2 ay geçsin, 3 ay geçsin. Ondan sonra satarsın. Yine buradaki değeri oluyor her şeyin. Kosp bitecek mi? Var mı onun hakkında? Var mı bir ay önce asas dizdi? Abi Kosp devam. Kosp bu oyunda bitmez. Kosp nasıl bitebilir? CZ'deki kişi sayısı azalır. Slotlardaki adamlar geniyi açmaya devam eder. Şimdi siz sunucu başlarında adamlar alttan geniyle çar dönüyordu ya. Çar dönüyordu diyorum. Slot dönüyordu ya. Onlarda da Kosp var. Hepsinde vardı hocam Kosp. En kötü ihtimal TBL'si var orada farm atan adamın. Yani hiçbir zaman masum değildi. Şu an GB falan düşük. Oyuncu sayısı ilk başa göre şey olduğu için, daha az olduğu için ondan rahat rahat açıyorlar. Bir de geniyi açsalar çok fazla kar ettirmeyeceği için geni altına saklanmıyorlar. Ne deriniz biz de derim. Yani her zaman için bir max Apo slotu dönenler TBL'siz dönen yoktur. İlk bunu söyleyeyim. Paramın dönenler hepsinde TBL vardır. Sonra Bora, Balrog bunların birçoğunda var. Yani Bora Balrog dediğim taksi yapanlar ya da DS taksi yapanlar. Posp yok ama TBL'si var. TBL dediğin olay mesela dümdüz şu an ben bu çarımla açayım Posp'u, tamam mı? Atak yapmaya çalışsın. TBL olmadan yine maksimum verim alamam. Afbot kimin TBL açılımı ne? TBL açılımı. Türkiye Basketbol Ligi'ymiş kanka. Bu saldım gördün mü? Bak kötü şakalar, kötü şakalar. Denk gelmedi gelse ama Sugar Mami'nin de bir servetinin ne kadar olması lazım şimdi? 60-70 yaşında bir insanla ne kadar evlenirsiniz? Böyle bir soru da var. Mesela hadi çok çaresiz kaldım, niyetine gireyim dedim. O kadının bana Porsche alabilmesi lazım. 10 milyon dolar. Yani Porsche'umu alacak, full böyle Gucci Prada falan giyineceğiz. Anca o şekilde olması lazım. Hadi okeyiz biraz Levent. Şş, alo. <laughs> İkisine okey değiliz abi. Bize sugar mami lazım. Alo. Niye Gucci Prada? Pahalı diye söyledim ya. Aklıma ikonlar geldi. Ama en mantıklısı ne biliyor musun? Birazcık gençsen, 23-24 ya da 21 yaşındaysan, İstanbul'da oturuyorsan özel üniversitelerin kafeteryalarının ya da karşı tarafındaki mekanlarda takılmanızı tavsiye ederim. Oradan kendinize güzel bir eş <laughs> bulabilirsiniz. Mantıklı. Bir tane bastık artı 3. Artı 4'e geçmiyorsa zaten hiç alakamız yoktur. Artı 5'e preview atıyorum. Bu kutu ne kadar falan? Ring kutusu 15'e. 8'e 8 yaparsak şampiyon oluruz diyorsun ha. Oluruz oluruz, olmaz mı? Attım, yandı. Mesela bak hiç drop alamadım. Şu an videoda çıkmıyor. Ne göstereceğim abi ben millete? Evet hocam, şimdi geldik. Yayın dışı böyle farm atalım dedik. En iyi farm slotundayız bu arada. Solo bir oyuncunun atabileceği en iyi farm yeri Elite Pride'lardır. Çünkü daha yarım saat olmadı. 3 tane buz, bir tane talisman aldım. Farm konusunda bayağı bir gelişmedeyiz Asas'a nazaran. Neden diye soracak olursanız şu şekilde nereden baksam buradan 1.5 GB çıkacak gibi. Gün içerisinde yapılmış bir farm bu. Bir günü oyun oynamadık. 4 tane JR'ye girdik. 3 tanesini kazandık. Sonuncusunu da kazanıyorduk. KS yedik. PK atılıyordu. Birazcık hızlı çıkalım muhabbetine giriyorlar. Yani hiç gerek yok aslında bir tane drop alacaksın diye insanları zorlamanın, boşu boşuna atak yaptık. Aslında en sonuncuyu da kazanacaktık ama olmadı. Sağlık olsun. Yani 4'te 4 neredeyse. KS yemesek cidden 4'te 4. Çok iyi oldu Priest'e geçmemiz. Şimdi buranın 3 tane bu sattı, bir tane talisman attı. Ne kadar sürede? 24 dakikada attı, daha yarım saatte olmadı. Yani 1 saat, 1,5 saatte burayı tamamlayıp en son geliri gösterip kapatmayı düşünüyorum. Belki bir şeyler dener miyiz? Denemeyiz diye tahmin ediyorum ama MD falan basarız. Yine boş geçmeyelim. Çok fazla bizi üzmeyecek upgrade'ler yapacağız. Yine bir başa sarmış olalım hocam. Güzel. BP'yi sevdik. Fiyat performans olarak da oyuna başlamak istiyorsanız atın hocam bir 11.000 lira, 12.000 lira. Şu tarz bir çar dizin. Hadi 13'e falan denk gelir sıfırdan dizmeye kalksan. Şu an pazar birazcık ama yani farmını atabiliyorsun bununla. En kötü şey dönersin. Evil Wizard falan dönersin. Biz drop alamadık geçen 2 saatlik bir süreç içerisinde. Olur. Olur. Abi drop atacağı zamanlar olur.
Neyse bu şekilde farmımı atacağım. En sonunda da kaydımı göstereceğim. Güzel gidiyor. Raptor da almıştım daha öncesinden zaten burada. Bir iki tane de Raptor alabilirsek burada bir saat içerisinde inanılmaz iyi olur. Farmı da kapatmış oluruz. Temizinden ilk bölümümüzü geçmiş oluruz diye düşünüyorum. Şimdi hocam farmı sonlandırdık. 1 saat 20 dakika falan takıldık. Bir tane best var. 3 tane talisman. Bu alamadık bir daha. İlk yarım saat içerisinde atmıştı bunları. Sonra attıkları droplar şu 4'ü şeklinde. Yani 4 seçenek halinde. Aslında attı drop da yani Raptor falan alamadık maalesef ki. Shell'lerimiz var üzerimizde. Bunları bir kırdıralım. Üzerimizde talya basılı kalmış. Talyaları da şöyle döşeyelim. En sonunda da bir hesaplama yapalım. Bir de çarımıza ne item yapacağız, ne hale getireceğiz, hedefimiz ne, planımız ne, onları bir bahsedelim. Buradan drop alamadık maalesef. Yok, başaramadık. Neyse ben bir total olarak geliri hesaplayayım. Verelim. Yani total olarak 2 günde çok fazla kasmadan, yani yaptığımız farm sayısı yayını tutarsan 4 saat oradan, bir 4 saat daha 8, yayın dışı 2'şer saat atsam 10-12 etkinliklere falan girsem, oğlum bayağı oyun oynamışız lan gene. <laughs> 149,5 M ediyor burası. Hepsinin değerleri var, durdurup bakabilirsiniz. PS'sinden busuna, fragmentlerinden VB'lerine falan, bunların hepsini direkt bankamıza atacağız, ekleyeceğiz. İlk hedefimiz bizim Iron Neck almak. Bu çardaki planımız da Eylül ayına kadar bu çara ekleyebildiğimiz kadar item ekleyip Eylül ayında toplu bir şekilde satmak olacak bunu. Onun da bilgisini verelim. Neden diye soracak olursanız hem yeni sunucu gelebilir. Öyle bir ihtimal var. Bir anda pat diye getirebiliyorlar. Hem de zaten yapılabilecek her şeyi yapmış oluruz o zamana kadar. Önümüzde çok uzun bir süreç var. <clears throat> Bitiririz, sömürürüz. Bir tane de pazar serisi ayarlayacağım. Onu da bir şekilde halledeceğiz gibi. Şimdi buraya değerli itemleri aktaralım. Ondan sonra hocam buraya mı koyalım? Bir tane de busumuz burada varmış. Buraya yapıştıralım şunları. Geri kalanı nereye koyacağız? Buraya başka bir şey koyamayız. Buraya bunu da koyabiliriz aslında. Tamam, bunu da böyle bırakalım. Buraya satılacak dedik. Bunları şöyle toparla. Buraya da fragmentleri, gemleri, mavi kutu alırsak mavi kutuları. Kaos'a da fazla girmiyoruz ama kaosa falan da girmeye başlamamız lazım. Şöyle bırakalım. Bir tane de elixir staff'ımız varmış. Gidelim bunu da kıralım. Son olarak MS'ye de girelim. Raptor'u alıyoruz. Ondan sonra Glass Belt'i alıyoruz. Sonra iki parça kafalık ve kolluk fabriği 9 yapıyoruz. Ardından da Favorim 1 diye devam edeceğiz. En son Lil 1 falan bakarız ya da Warrior Earring 2 alırız. Yani 3 aya falan toparlanır gibi duruyor dediğim itemler. 3 ay boyunca böyle farm atmaya çalışıp batmazsak ya da arada bir şansımızı kendi cebimizden deneyip katlayabilirsek o şekilde <clears throat> çok rahat. Belki de yarın videoyu açıp 9 Iron Impact'ta falan açıyormuşum. O da efsane olur ama şimdi çarın en son halini de göstereceğim sizlere. Yok, atmıyor. Maalesef ki atmıyor.
Yani genel olarak plan programlama bunun üzerine. Totto'su falan full pus bir şekilde 3656 AP'li. Full anti ile bu arada, yanlış olmasın. Iron Neck'li, Glass Belt'li, bir de 7 veyahut da 8 Experion Impact'lı. Bunu da GB ile alabiliriz. Rahat bir şekilde alınabilir bu. 20-25 GB bandında bir ay boyunca farm atarız. Bunun itemin için parasını biriktiririz. Tak diye çekeriz mesela. 9 ama için olmuyor. Çok uzun süre. Dual favorin artı 1. Dual Lilime 1. Bir de 9 Fabric Set. Bunun için uğraşacağız Eylül ayına kadar. Hedefimiz bu. Yani burada ne olur peki? Neck'lerden ne koyabiliriz? White Dragon Neck artı 2 koyulabilir. Full atak oynayacağımız senaryoda. Bir de belt'ten şey de koyarsak, taş koyarsak bunu da artı 2 koyarız muhtemelen. Bunların hepsi pazarda olan itemler, 20 GB altı olan itemler. Full antili atak o şekilde, full atak bir şekilde de 3935. Bunu yakalamaya çalışacağız. Bakalım hayırlısı. Bir şekilde olur. Buraya kadar geldi. Devamı da gelir diye tahmin ediyorum. Güzel hocam. Güzel güzel. Çarımız hayırlı olsun. İyi dileklerinizi alırım yorumlara. Bu şekilde devam ediyoruz. Yayınlar falan da açıyorum. Hepinizi beklerim. Sohbet muhabbeti. Güzel gidiyor her şey. Pazartesi günü yayında olacağız. Hepinizi seviyorum. 2 gün boyunca da sadece etkinlik gireriz. Arada bir de farma çıkarım diye tahmin ediyorum. Bu şekilde. Allah'a emanet. Yeni videoda.